Merhaba arkadaşlar. Size dediğimiz gibi patates soyma, doğrama, kızartma şeyi yapacaktık. Evet, şimdi yağ koyduk, soydum ben. Evet arkadaşlar, patatesi ben doğramadığım için bir yerlerime zarar girdi diye annem doğrayacak. Evet.
Hadi oğlum.
Tahtamız burada. Patatesi doğruyoruz. Evet. Şimdi kızartma da şöyle.
Telefona yağ sıçrar, fazla şey yapma. Telefonumu da yağ sıçrar, fazla yaklaştırma.
Tamam. Patatesimiz pişiyor.
Çöpünü ağzına açsana lütfen.
Ne?
Çöpünü ağzına açsana.
Patates pişiyor. O sırada biraz biz konuşalım. İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Şimdi ben okula gideceğim. Evet. Bir dakika. Bizim evimiz şu şekilde.
Sen ne tatlı bir şeysin öyle.
Evet.
Ay çok tatlı.
Bizim evimiz şu şekilde.
Şunun tipine bakın.
Ben bu arada Ferit'i çok seviyorum arkadaşlar.
Seviyorsun ha?
Ferit abi, bu videoyu görmeni istiyorum.
Paşa, paşa ne yapıyorsun? Aa bu saldırıyor.
Bu videoyu görmeni istiyorum abi.
Aa saldırıyor. Ne yapıyorsun sen? Bak sana ceza veririm, unutma bunu.
Ferit abiyi çok seviyorum. Her gün videolarını izlerim.
Ya bir sus be. Adam benim adamlığıma laf etti.
Çok iyi. Tarık abi de çok iyi.
Görmüyor musun? Beni dövmeye çalışıyor. Sen de köpeksin köpeklerimiz.
Emeklerinize sağlık. Evet. Arkadaşlar bu arada ben Ankara Keçiören'de oturuyorum Türkiye'de. Şöyle size kuleyi göstereyim. Kuleyi görebiliyorsanız görüyorsunuzdur arkadaşlar. Çok güzel kule. Şu manzara da şöyle göstereyim size. Evet, böyle işte.
Şimdi ne yapalım?
Yiyebilirim de diyemeyebilirim de hiç belli olmaz.
İşte böyle evim.
Bakalım şu merdivenlere.
Şöyle gidiyoruz. Burası tuvalet arkadaşlar. Burası banyo. Banyo. Gördüğünüz gibi. Burası yatak odası. Şöyle. Burası yatak odası arkadaşlar. Evet. Şurada Türkiye'li saat var. Türkiye'li saat. Evet. Şöyle patates.